Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte CRAFT RİSE BEDWARS oynamaya çalışacağız. Bu arada like bulunursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar bugünkü challenge'ımız kapaktan da gördüğünüz üzere öldüğümüz zaman hassasiyetimiz düşüyor arkadaşlar. Hassasiyeti bakalım kaçta bırakmışım. En son 59'da bırakmışım. Tam bir God Bridge hassasiyeti zaten biraz düşük. İnşallah daha da düşmeyiz. Ölmememiz lazım arkadaşlar. Oyun boyunca hiç ölmüyormuşuz bir de. Full bu hassasiyette kalıyormuş. Arkadaşlar ben God Bridge'imi bayağı bir geliştirdim. Şu DPI düşürmeyi öğrendim çünkü. Bakın şu an düşmüş bir şekilde DPI ve değiştirdim onu. Direkt rush atacağız ya. Ölmekten fazla korkmuyorum çünkü. Şöyle tak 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 direkt biriktiriyoruz. Evet arkadaşlar, ölmek istediğim zaman mor mor orada. Ölmek istediğim zaman yapacağım çok basit bir şey var. God Bridge yapmak arkadaşlar. 8 bloktan sonra çünkü bay bay oluyorum. Zıpladıktan sonra gidiyorum ben, zıplayacağım yeri ayarlıyorum. Zıplıyorum, bay bay oluyorum. Shift'e basıyorum, elim kayıyor. Böyle saçma sapan şeyler oluyor. Evet. Jitter yapalım. Jitter'da da ölme ihtimalimiz var. Tamam. Şöyle Speed Bridge'de devam ediyoruz. Ve blok harika bir şekilde yetti. Uy, dokundurtmadan mı? Evet, bay bay kardeşim. Baya kötü oynuyordun. Kötü oynayanlar bay bay olur. Gel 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 arkadaşlar, fake izleyin. Tak. Özür dilerim, bloğum yok. Evet, görüşürüz. Ölmeyeceğim çünkü bu hassasiyeti gayet çok seviyorum. Güzel bir şekilde adamı öttürdük. Adam çok sinirlendi. Ölmeden adam yenme challenge. Bloğum olsaydı çok iyi olacaktı arkadaşlar ya. Önüne blok spamlaya spamlaya çok rahat bir şekilde kesebilirdim. Tamam, bir tane de şundan alalım. Yatak şu an hiç umurumda değil. Şu an tek umurumda olan şey adam rushlamak. Onun dışında fazla hiçbir şey umursamıyorum. Tak. Tak. Hop. Gitmeye devam edelim. Geliyorum. Burası nereye gidiyoruz şu anda bilmiyorum ama elmasa sanırım. Evet. Griciğimiz oradaymış. 4 elmas umurumda değil. Adam şart basar. Ama mavi kıracak onu. Neyse. Gri takım kırıldı. Ya da kırılmadı. Mavi düştü sanırım. Bilmiyorum. Kırması gerekiyordu ama. Evet, kırdı. Kardeş niye öyle atladım bilmiyorum ama. Arkadaşım PvP'si gerçekten süper ha. Benimki de iyi ama. Ölürsem hassasiyet düşer. Tamam, bu hassasiyeti evet en sudan aldık yanlışlıkla, kendimizi kaplarız. Ulan bitti. Evet, ayvayı yedik. En stone. Kardeş git git, yatak umurumda değil zaten. Git git bana, umurumda değil ki yatak.
Ya git git kır ya, umurumda değil. Ben de seni kırarım şimdi, sorun değil. Herif buraya yakınmış zaten. Kırabilir istediği kadar. Tamam, sen bana yetişene kadar ben de seni çok rahat bir şekilde kırarım. Aa, adamın bedi mi yok? Yok, tamamdır, güzel. Kırdım seni. Sen de beni kırarsın şimdi. Aferin sana. Evet arkadaşlar, şurada God Bridge yeteneğimi göstereyim. 50 hassasiyette. Ne kadar gidebildiğimi. Evet arkadaşlar, normali böyle değil. Çünkü DPI düşürmeye geç bastım. Şöyle. İnşallah fazla gitmem. Fazla gittim mi bırakacağım çünkü. Tamam, devamını bırakıyorum arkadaşlar. Gerek yok devamını etmeye. Çünkü devam edersem 16 bloğa kadar gidebilirim. Aşağı falan uçma riskim vardı. O yüzden hiç devam etmeyeceğim. GGU sarı. Ya sarıyı bitir falan diyor sanırım ya. Tamam, sarıyı bitiririz, sorun değil. GGU sarı mute yemesin diye İngilizce söylüyor sanırım. Şöyle. Zaten mavi bitti bitti. Ben maviyi çok rahat bir şekilde kesebileceğime inanıyorum. Çünkü mavi ne diyeyim işte, PvP mi? Turkuaz diyor. Anlamadım bir şey. Neyse. 7 tane. Şuraya gidip demir setimizi de alalım. Onun fırını bayağı bir beklemiştir. Şöyle Diagonal Speed 1'i çekiyorum hızlı bir şekilde. 4 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, hiç ölmeyeceğim. Hassasiyetim de düşmeyecek. Mutlu mutlu oynayacağım. Çünkü ölürsem hassasiyetimi 5 düşürüyorum. Yani %5 düşürüyor. %5 değil de 5 düşürüyorum hassasiyetimi. Demir set. Oo, zombi çok iyiymiş. Ben yeni fark ettim bunu. Zombiyi çok iyi yapmışlar. Yapan çok iyi yapmış zombiyi. Bir tane şundan alalım. Endstone'larımız var. Bir tane de gap alalım. Tamam, ben ölmeyeceğim. Evet. Herkes şu an gelişmiş durumda. Burayı kim opsi yapar anlamıyorum ki. Turkuaz takımı elendi. Evet. Sarı. Kırmızı mı kaldı? Evet arkadaşlar, kırmızı elmas set. Ayvayı yediğimizin resmidir. Elmasa gitmiş çünkü kırmızı. Oyunun başında gerek yok falan diyorduk. Ayvayı yedik ama şimdi. Kırmızı nerede ki? Takipçi alayım bari. Altına ateş topu combo falan yapar. Winimizi alırız. 88, 86. Kırmızıya niye gidiyorum anlamıyorum ki. 90. Oo, kırmızı nerede? Saklanıyor mu bu? Yani elmas set olmuş olması gerekiyor. Adam niye saklansın ki? Evet arkadaşlar, kırmızı görüldü. Buradan ateş topu atıp elemem yok mu? Yok arkadaşlar, buradan ateş topu atıp elemem. Pusacağım. Yola çıktığımda ateş topu atıp eleyeceğim.
Elendi işte bu. Ender Pearl'ün yoktu inşallah. Yes arkadaşlar, hassasiyetimiz düşmeden 6 dakikada oyunu bitirdik. İkinci ele geçelim. İnşallah yine hassasiyetimiz düşmez. Gayet eğlenceli bir elde. Winimizi de çok rahat bir şekilde aldık. CRAFT RİSE BEDWARS kolay ya. Çok kolay. Hiç ölmedik ama gayet iyiydi. Adamı rush atacağız, keseceğiz. Gayet rahat bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Tamamdır. Arkadaşlar bir yerde zorlayayım mı kendimi? God Bridge yapayım. 5 düşsün hassasiyet, fazla bir şey olmaz. Gidebildiğim kadar gideyim. En azından siz ne kadar gittiğimi görün. Öyle yapalım bence. 12'ye 3 olunca rush atma vakti. 12'ye 3 oldu. Geliyorum dostum. Arkadaşlar texture pack'in linkini açıklamaya koyarım. İsteyen oradan indirebilir. Çok güzel bir texture pack gerçekten. Gricim geliyorum dostum. Gri arkadaşımızı kıralım. Evet, gri betçil çıktı. Betçilleri hiç sevmiyorum. Yükselme bot mu? Speed Bridge yaparken düşen söylüyor bana bunu. Ben bot değilim. Ben bot değilim. Yalancı. Sen bana bot mu dedin? Sen bana bot mu dedin? Aa, bu dememiş ya. Bu dememiş ki. Bye bye. Ölürsün böyle. Gel. Ah, ah be. Ya adamı nasıl kessin yani, fazla o kadar rektör uğraşmadım ama neyse, geri gidiyorum. Beni kes. Aga hassasiyet. Evet, 43 yapıyorum. Sizin için 5'ten fazla düşürdüm. Hassasiyeti düşürmek zorundayım çünkü. Evet, ölünce hassasiyeti düşüreceğimizi unuttuk. Öyle şey try hard oynamayı bıraktım orada. Zorlamadan oynadım kendimi. Evet, bu adam inşallah patates etmez beni. Hassasiyet çünkü giderek düşüyor. Neyse ya, oynayabilirim ben bununla. Evet, gri takımımız. Dostum atla. Kaçma canım, atla atla. Oğlum insan niye kaçar ki? Oho, sen de ne kaçıcı çıktın ha. Seni kırayım mı şimdi? Seni kırayım mı şimdi? Tamam, umurumda değil. Seni kırmaya gidiyorum mavi. Hayır. Evet gri, aferin sana ya. Oo. Şimdi ölüp de hassasiyeti mi düşürsem? Kim daldı bana? Mavi. Hayır. No. <laughs> Aga be, adam gelecek de atlamak zorundayım arkadaşlar. Öldük. 43'ten 30'a düşürüyorum. Çok düşürdüm, yok o kadar, bu sefer adaletli. 36'ya düşürüyorum. Evet arkadaşlar giderek zorlaşıyor, ölmemem lazım. Hassasiyet esnemeye <laughs> kadar gidersek böyle ayvayı yeriz. İnşallah öyle bir şey olmaz. Esnemeye kadar gitmeyiz umarım ya. Çünkü esneme şöyle bir şey. 36, bunu unutmayayım. Arkadaşlar şu an mouse'u ölümüne <laughs> sallıyorum. Bak dönmüyor. O kadar kötü bir şey esneme. O yüzden esneme yemememiz gerekiyor. Hassasiyet en son 36 idi. Gel yine 36'ya. 36 güzel, oynanabilir düzeyde. Hatta değil. Oynanabilir düzeyde değil arkadaşlar. Zor oldu ya. Ciddi fena zor oldu şu anda. 12'ye 3 olsun. Arkadaşlar yavaş yavaş GG olmaya başlayacağız. Bu hassasiyete alışmam zor çünkü biraz döndürmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar bay bay olduk biz sanırım. Çünkü zor. Gerçekten çok zor. Tam benim bu özel God Bridge hassasiyetim bu benim. Bunda God Bridge yapıyorum ben genellikle. Bunda God Bridge yapamıyorum genellikle. Yani yapıyorum dediğim 16 blok kadar gidebiliyorum artık. Bu DPI düşürmeyi keşfettikten sonra 16 blok kadar gitmeye başladım. Evet, kılacı çaktık orada adama. Gayet güzeldi. Bu şeyle kılıç attık. Yatağımı kırabilirsin. Umurumda değil çünkü. Umurumda değil. Yatak umurumda değil. Benim ölmemem gerekiyor. Bir daha ölmemem gerekiyor. Öldüm mü zaten eğleneceğim. Hassasiyetim düşük. Tamam arkadaşlar, adam YouTuber'da hassasiyet düşük, ne kadar zormuş. Bloğu koymak için adamın altına doğru baktım. Bir türlü koyamadım bloğu. Ya biraz kötü oldu böyle ya. Adam net YouTuber bu arada. Çünkü revipleri fazla vermiyorlar. Ay çok sıkıntı, çok sıkıntı ya. Evet kardeş. Birlikte çalışalım falan derdim ama. No. Arkadaşlar riskli bir hareket yapacağım birazdan. Ya. Özür dilerim. Özür dilerim. Ah, aga be. Nasıl olabilir ya? Öldük. Öldük. Arkadaşlar 23'e getiriyorum hassasiyeti. Dön. Aga ya, biz ayvayı yedik orada. Nasıl yanlışlıkla atladım orada. Normalde farklı bir şey yapacaktım. Mouse'u böyle çevirmeye çalışırken yana çevirip bir anda koşup atlayacaktım. Öyle clutchlayacaktım. Hassasiyeti unuttum. Dönmedi, bir anda öne uçtum. Çok sıkıntı oldu ya. Hiç alışamam. Ben nasıl oynayacağım ki şimdi bu hassasiyetle? Döndüremiyorum. Arkadaşlar burada görünmez bed trolü var. Arkadaşlar bunu yaparım ben bir gün.
Evet, yeşile bak, yeşile bak. Yani ne bekliyorsun oğlum orada sen? Arkadaşlar bari bu hassasiyetle yapacak bir şey yok. Oynamamız gerekiyor. Yenilmememiz lazım. Yenilirsek ayvayı da yeriz. Bir de ah, dön artık, dön dön. Arkadaşlar dönmüyor. Böyle jitter click de dandik de olsa çok rahat bir şekilde yapılabiliyor. Geliyorum. Speed bridge yapmak da hatalı bir seçenek burada ama. Arkadaşlar ne güzel God Bridge yapıyordum şey olmadan önce. Ay, evet. Harika gerçekten, adama bak. Dönmüyor, mouse dönmüyor. Çok sıkıntı oldu. Niye 70'te başlattık ki? Full'de başlatsaydık gerçi full'de de nasıl oynayacaktım ki? Artık uçak moduna girerdi. Döndürebilsem bir şekilde. Bir şekilde döndürebilsem olsa arkadaşlar bundan sonra hassasiyete alışmadığım için net net bay bay oldum. Yani öyle yapacak başka bir şey yok. Kardeş ne uçuyorsun ya? Dön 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 artık. Dön. Ya mouse dönmedi arkadaşlar. Bay bayız artık. Bu hassasiyette oynanmıyor. Şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, bu hassasiyete alışmam lazım. Acil alışmam lazım. Mouse'u ileri geri fırlatarak kullanacağım. Belki böyle bir işe yarayabilir. Butterfly ve Jitter şu andan itibaren iptal arkadaşlar. <laughs> Çünkü zaten onlarla mouse'u kontrol etmek hafif daha da zorlaşıyor. Şimdi artık arkadaşlar normal kriz yani, anladığınız üzere. Dön dön oğlum dön. Kafayı yedi. Bir de mouse'un <laughs> lazerinde sorun var hafif. Bu kadar düşük hassasiyet imkansız oynanmıyor. Evet arkadaşlar. Teleclutch. Nırnırnırı imkansızmış burada. Evet, sonunda adam bay bay oldu. Şimdi diyecek bak. Yok abi yok, öyle şeyler demeyelim. Aa, dön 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 artık. Arkadaşlar bugünden itibaren öldük. Dön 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 dön, yukarı uçacağım, yukarı uçacağım. Uç uç uç. Allah seni ne yapmasın. Canımın dolmasını beklemeliydin. Hadi hadi. Başarabilir aga be. Arkadaşlar artık hassasiyetini daha ne kadar düşüreyim abi. 23'te oynanmıyor ki, adama dönemedim. Alın arkadaşlar 14 yaptım. İyice iyice al işte. Arkadaşlar yapacak bir şey yok artık. God Bridge yaparak hassasiyeti sıfırlayalım. Sonra oynamayı deneyelim en azından. Yoksa başımız çok feci belaya girecek. Bu böyle olmuyor. Ölümüne God Bridge time. İyice düştün. Adama God Bridge'e gidene kadar durmayalım arkadaşlar. Niye mi? Artık hassasiyet iyice düştü. Bunlar imkansız, PvP yapılmıyor. Baya zor oldu arkadaşlar. Bir dahaki videoda da şey yapalım. Ölürsem hassasiyetim artıyor yapalım. O zaman gayet iyi olur. Bu çok sıkıntı <laughs> oldu baksanıza. Adama dönemedim orada. Mouse'u 4-5 defa sallan dönemedim.
Aga be, çok sıkıntı oldu. Evet arkadaşlar. Onu al, neyse alalım. 32 tane bir şey olmaz. Alalım. Almak için alalım. God Bridge yapacağız ne de olsa. Şöyle tutuyorum arkadaşlar God Bridge'imi. Adam düştü. Evet arkadaşlar, DPI'yi düşürmeye basmayı unutmuşum. Arkadaşlar yine deneyelim. Ya hassasiyeti biraz daha düşürelim. Artık iyice düşürme vakti. 8. Hassasiyetimiz 8 arkadaşlar. Hassasiyet 8. Hassasiyet 8'de nasıl oynayacağız? Evet. Şu an mouse'u ölümüne sallıyorum. Anca bu kadar dönüyor. Evet. Harikayız gerçekten şu anda. Hassasiyeti 8'de oynamak ne kadar sıkıntı. Aga be. Arkadaşlar bunda gerçekten oynayabilenler varsa inanılmaz sıkıntı. Evet, DPI düş. Evet arkadaşlar, alışmamışım. Hassasiyet 8'de çok sıkıntı oluyor God Bridge. Olmuyor bile. En iyisi abi bu böyle olmayacak. Lobby çakıp en azından biraz şey göstereyim <laughs> size. Bir denemelik. Yani ne kadar ilerlettiğimi görün. Çok kötü yapıyordum. Kendi orijinal hassasiyetimi alıyorum. Özel God Bridge hassasiyetim. Bir defalık şu elmas bloğu ile göstereyim size nasıl çıktığını. Evet. Şöyle yapıyorum. DPI düşürüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kusursuz God Bridge. Gidebiliyordum aslında, artık şimdi ne oldu bilmiyorum. Hassasiyeti o kadar düşükte oynadık ki. Evet arkadaşlar, bir şey olmuş <laughs> bana. Artık olmuyor. Son denememi de çakıyorum. Sonra da bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle duralım artık. Aa, evet arkadaşlar, cidden bana bir şey olmuş. Video öncesinde 16 blok gitmeyi bir şekilde başarmıştım. Ama artık başaramıyorum. Çünkü evet, mouse saymam. Yok arkadaşlar, mouse sayıyor normalde. Ben niye yapamıyorum anlamıyorum. Mouse'un lazerinde birazcık sıkıntı var. Evet arkadaşlar, mouse'un lazerinde cidden sıkıntı var. Neyse arkadaşlar, bence bugünlük bu kadar yeter. Bence gerçekten eğlenceli bir video oldu. Yani hassasiyeti düşürerek oynamaya çalıştım. Fazla başaramasam da eğlenceliydi. Artık son God Bridge denemesiyle de videoyu bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, sanırım kayda alıyorum diye <laughs> acayip şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.